Çay içemiyorum diyorsun, benzinle çıkıyorsun. Benzin yirmi T L.
Ya akıllı mısın, deli misin? Satın mı aldım, çaldım?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Benzini çalmış.
Benzini yürütmüş. Benzini borç almış.
Benzincide çalışıyormuş. Karısı benzinciyle kaçmış. Karısı zenciyle kaçmış.
Ya bir susun, öldürdünüz ya, öldürdünüz beni, mahvettiniz ya. Birader sen hiç iş aradın mı, sorup soruşturdun mu?
Sormaz mıyım? Hepsi seni ararız dediler.
Aramadılar mı?
Aramadılar.
Allah Allah, niye aramadılar?
Aramadılar işte.
Ya sen bir in aşağı, biz bir çay içelim, konuşalım.
Ben anlamam. Bakan gelsin, öyle inerim. Yoksa atarım kendimi.
Ya bir dur. Bir çözüm bulacağız. Sen bir in aşağı in, biz bir çay içelim, konuşalım.
İnmem. Bakan gelmeden inmem aşağı.
Ya koskoca bakan nasıl bulalım sana şimdi?
Gelsin. Ben bilmem.
Hadi atla atla.
Gelmezse atlayacağım ben.
Atla. Atlamazsan olmaz. Hı.
Ya siz de kışkırtmayın ya.
Hey! Ne oluyor lan burada?
Adam atlayacağım diyor abi.
Çekil lan şuradan. Hop! Alo!
Boşuna bağırma. Atacağım kendimi.
Ben de onu diyecektim. Atla aşağı.
Abi ne yapıyorsun ya?
Karışma lan. Atla aşağı çabuk. Atla lan. Lan bak atlamazsan gelir ağzını yüzünü yamulturum senin. Çabuk atla lan.
Ya abi ne yaptın ya?
Kes lan. Üçe kadar sayıyorum. Eğer atlamazsan çıkıyorum yukarı. Kafanı gözünü patlatıp aşağı atıyorum seni.
Tamam abi ya, tamam iniyorum.
Naki abi leveyi getir lan. Sayıyorum. Bir, iki.
Tamam abi, tamam indim indim indim.
Ana olaya bak ya.
Ya oğlum işi bileceksin. İntihar eden adama yalvarmayacağım. Bir halt sanıyor kendini. Atla diyeceğim zaten atlamaya niyetli olsa çıkar çıkmaz atla. Seni mi bekleyecek? Gelsin de bir döveyim şunu.
Bu adam onun abisiymiş.
Bu adam onun abisinin arkadaşıymış.
Bu adam benzinciymiş.
Karısını kaçıran adam buymuş.
Aa, karısı bu adama kaçmış.
Kız bakan gelmiş.
Dağılın lan! Dağılın! Dedikodularınıza geçtiniz. Şu arkadan giden de iyi parçaymış ha.